Yeni bir iş gününden herkese selamlar. Ustamız bugün dükkanı erkenden açmaya karar vermiş. Biz de tabanlara kuvvet dedik, geldik işimizin başına. Daha günaydın demeye kalmadan işe koyulduk. Ve maalesef İstanbul trafiği. İstikamet ilk önce Zeytinburnu, oradan da Güneşli'ye. Makinamızı elektronik bakımlarının yapılması için İbrahim Usta'ya teslim ediyoruz. Sonra da Güneşli'den bakımlarını yapmak için yeni cengaverimizi alıyoruz. Vakit kaybetmeden ustamızla işe koyuluyoruz. Cengaver gerçekten çok iyi, umarım nazar değmez. Ustamız hemen makinanın kaba pisliğini alıyor ve ayak tablayı temizlenmesi için bana teslim ediyor. İşe koyulup üzerindeki tozları temizliyorum önce. Ardından tekerlerdeki iplik ve pislikleri çıkarıp sorunsuz çalışır hale getiriyorum. Ustamız makinanın ince temizliğine başlamış bile. Artık son aşamaya doğru yaklaşıyoruz, ayak tabla pırıl pırıl, ince ayarını da veriyoruz. Ustamız dikişini de kontrol edip okey veriyor. Ve beklenen son gerçekten efsane oldu, kullanıcısına hayırlı olsun.